Peki şu anda hani e, hükümetten de diğer muhalefet partileri de bir şeyler yaptı aslında. Mesela AK Parti Metaverse Forum yaptı Ankara'da. Bunları hiç gördünüz mü bilmiyorum. Hani sizce bu konuda daha iyiye gider mi? Hani objektif bakmak gerekirse, hani yönetenler ve muhalefet değil de böyle objektif bakmak gerekirse nasıl buluyorsunuz?
Neyi nasıl buluyorum? AK Parti'nin yaptığını mı?
Yani evet, yani bu konuda hükümet ya da diğer muhalefet partileri çeşitli adımlar atmaya çalıştı. Mesela işte Deva Partisi de e, atıyorum Meta, Metaverse'te işte bina aldılar. Tabii sadece bu değil de e, birçok atılım yapmaya çalışıyorlar. Hani siz bunları nasıl buluyorsunuz uzaktan izlediğiniz zaman? Genç Parti'nin bundan farkı ne?
Ee, şöyle söyleyeyim size. Bazı şeyler somut olmak zorunda. Şimdi onun için diyorum ya size, bu N F T, G P Win N F T'si bir e, hayali, vir-, virtual bir şey değil. Reel bir şeyin N F T'ye dönüşmesi. Reel bir şeyi N F T ile bağlandı, bağla, bağladığınız zaman ve bunu blockchain üzerinde piyasaya sürdüğünüz zaman, bakın, reel bir şeyi blockchain'e kadar taşımış oluyorsunuz. Ve inanılmaz bir değer oluşturmuş oluyorsunuz.
Evet.
Tamam? Yani ilk önce yapılması gerekenin bu olduğunu düşünüyorum. Onun için size dedim ya, bakın şöyle bazen şöyle oluyor. Bu mesela hatırlayacaksınız belki, e, herhalde bin dokuz yüz doksanların sonu iki binlerin başında bir Web bir nokta sıfırın bir çöküşü oldu.
Hı hı.
Web ve internet take off etti. Yükseldi, yükseldi, yükseldi. yüz çeşit aktivite vardı diyelim. Bunların belki yüzde ellisi crash etti, çöktü.
Evet.
Ondan sonra o ama sağlam fondasyonları, sağlam temelleri olanlar devam ederken Web iki iki nokta sıfır geldi. Başka aktivitelerle daha olgunlaştı. Şimdi Web üç sıfır konuşuluyor falan filan. Metaverse de aynı şekilde. E, N F T'ler ve cryptocurrency'ler de aynı şekilde. Bunların da bir e, geçenlerde birkaç tane e, batan e, coin oldu.
Evet.
E, her piyasada bir olgunlaşma süreci oluyor. Bizim
Şu anda evet biraz böyle kripto paralar e, düşmeye başlayınca insanlar bu bir balon de- dediler.
paralar, paralarda da bir e, sallanma var ama sağlam olanlar duruyor ayakta. Yani Bitcoin bir şey olmaz. Ethereum bir şey olmaz. U S D C bir şey olmaz. Bunlar Ta-, tabanı sağlam olan e, şeyler.
Hı.
Tamam, fluctuation'lar olabiliyor iniş çıkışlar fiyatlarında. E, bazen hisse senetlerinde oluyor. Para birimlerinde de oluyor. Bunların hepsi ekonomik aktivitenin realitesi. Şimdi N F T'ye geldiğinizde, N F T'nin de onun için dünya çapında devrim diyorum altını çizerek, N F T'nin dünya çapında olgunlaşma sürecine sokan bir e, proje ve onun içinde olmak bana hakikaten çok gurur veriyor. E, bugün baktığınızda bakın, e, işte az evvel de söyledim, siz de incelemişsiniz e, zaten.
Evet.
E, Cuma akşamına kadar beyaz listede, beyaz listede e, V I P listesinden aldığınız takdirde bir N F T yüz otuz beş dolar. E, dördünden itibaren yüz elli dolar. Bu önümüzdeki aylarda da dediğim gibi <clears throat> kademeli olaraktan çıkacak ve e, otuz misli, hatta otuz mislinin üstüne de çıkacak. Şundan dolayı, şundan dolayı otuz mislinin üstüne de çıkma ihtimali var. Eğer dava uzarsa, çünkü her sene bu davanın üzerine üç buçuk milyar dolar daha bir rakam biniyor. Yani altmış dokuz milyar bir sene evvel.
Hayal edemeyeceğimiz rakamlar Cem Bey, ne diyeyim?
Ama, ama, ama işin gerçeği bu.
İnanılmaz.
İşin gerçeği.
Evet, evet. Yo, yo, o tabii.
Yani bu, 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 bu rakamlar kafadan uydurma rakamlar değil. Bunların hiçbir kafadan uydurma rakamlar. Hepsi bilançolar.
Tabii normal vatandaşlar için diyorum sadece.
Ama bakın, ama bakın yani işte onun için bu olay zaten dünya çapında. Onun için, e, İsveç'ten yapılıyor.
Hı hı.
Onun için e, Danha gibi bu işe büyük bir yatırım yapan bir grup e, bizim davanın N F T'siyle girmek istiyor ve e, ben de bir yerde Türkiye'nin de bu işin içinde, Türkiye'de de bu piyasada olan oyuncuların e, bundan faydalanmasını istedim. Onlar bu, bu.
Peki bu piyasada olan oyuncular bu davayı etkiler mi? Yani şöyle, yani her ülkenin hukuk sistemi tabii ki çok farklı.
Ne, ne açıdan anlamadım.
Hukukçu da değilim.
Tamam.
Yani şöyle, e, atıyorum bir davaya, e, işte siz N F T çıkartıyorsunuz. Çok fazla insan talep ediyor diyelim. Bu davayı etkiler mi?
Hı hı.
Hani kamuoyu da bir yerde etki olmuyor değil mi?
Hayır.
Bunu merak ettim sadece.
Hayır, hayır, hayır.
Hani hukukçular daha iyi bilir tabii ki ama.
Yok, hayır, bir etkisi yok. Hayır, hayır, bir etkisi yok.
Evet. Tabii ben şunu söylemek zorundayım. Ee, bütün programlarda yapıyoruz. Ee, izleyenler için bu bir yatırım tavsiyesi değildir. Bu bir, e, evet, bunu söylemek zorundayım.
Tabii ki. Tabii ki değil.
Lütfen yanlış anlamayın.
Yok, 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 yok. Ben, ben, tabii, tabii.
Zorundayım çünkü.
Bak doğru söylediniz. Doğru söylediniz.
Evet.
Tekrar edin. Herkes de duysun. Bu değildir.
Evet, çünkü, e, bizde Yatırım yaparken evi arabayı satan insanlar oldu.
Evet.
Ee, işte mağdur olan insanlar da oldu. Hani bu e, farklı kripto para yatırımı yapanlar. O yüzden bunu söylemek zorundaydım. Ee, gerçekten ya, ilgi çekici. Peki bunun dışında hani mesela başka N F T projeleri ya da başka blockchain ile ilgili başka projeleriniz var mı? Hani bu
Şu anda, şu anda ilk önce bunu bitirmek istiyorum.
öyle mi? <laughs> Hemen şey yapmak
Şu anda, şu anda, şu anda çünkü o kadar yoğunum ki inanın. Bir taraftan e, davanın kendisi. Bir taraftan e, bu N F T piyasasındaki bu e, faaliyet.
Evet.
E, bir taraftan siyaset ve seçim kampanyası. E, günde yirmi dört saat.
Evet.
<laughs> Daha fazla yani, daha, daha fazlası şey yok yani.
Yoğun.
E,
Peki bu projeyle ilgili sizin, e, hani sonuçta hepimiz insanız. Evet, iş insanısınız, siyasetçisiniz, e, vesaire. İnciten yorumlar oldu mu? E, mesela bu N F T projesiyle ilgili ya da e, çünkü daha önceden duyurdunuz bunu. E, hayır, bazı gazete manşetleri gördüm ben. E, çünkü siz de görmüşsünüzdür muhtemelen. Hani inciten yorumlar oldu mu? Onu sormak istiyorum.
nasıl, nasıl bir gazete manşetinden bahsediyorsun?
Söyleyeyim mi? Ama kızmayın. Tamam.
Ben, ben duymadım onun için.
Gazete manşetleri işte Cem Uzan halktan para istiyor. E, Google'da öyle şeyler yazıyor vesaire. Ha, bununla ilgili ne düşünüyorsun?
Ya ben, ben, ben size bir şey söyleyeyim. Bunlar e, işte dedim ya e, iktidarda olanlar, iktidarda olanlar, Türkiye'yi geri, geri bırakan zihniyetler oluyor.
Hı hı.
Kimse kimse istemiyor.
Evet.
Kimse kimseden bir şey istemiyor. Bugün dünya çapında bir iş yapılıyor. Dünya çapında yapılmakta olan bu iş e, N F T'ye döndürülmüş vaziyette bir kısmı. Bu kadar.
Hı hı. Bu çok Hı hı.
Yoksa bu, bu, bu çok net ve çıplak olarak zaten birisi girip okuduğu zaman bunu anlıyorsunuz. Siz de girdiniz, baktınız, okudunuz, biliyorsunuz ne olduğunu. Yani e, buradaki bunun dışında başka bir şey aramaya çalışmak yani abesle iştigal. Onun için yani ne diyeyim ki, e, milletin ağzı torba değil, gazetecilerin de ağzı torba değil. E, aklına gelen istediğini yazabiliyor. Yazsınlar istediklerini, bir şey diyecek değilim yani.
Yani bu yorumlar sizin projenizi etkilemiyor. Anladığım kadarıyla.
Ya, ya ben size bir şey söyleyeyim mi? Ee, bakın <clears throat> bin dokuz yüz doksanda Star T V'yi kurduğumda, ilk özel televizyon Türkiye'ye getirdiğimde o zaman da bir sürü e, abuk sabuk yazılar çıktı.
Evet.
E, bin dokuz yüz doksan üçte doksan dörtte Telsim'i e, Türkiye'ye cep telefonu getirdiğimizde batacak bunlar, beş yüz milyon dolar beş yüz milyon dolar lisans parası ödemeleri lazım. Nereden bulacaklar? Kim cep telefonu alır? Türkiye gibi bir ülkede cep telefonu olur mu? Lüks lüks. Neler yazılmadı? Neler yazılmadı? İçimizde kahkahalarla gülüyorduk. Allah ne güzel e, bize böyle bir fırsat verdi. Başkaları da girmiyorlar bu işe diyorduk.
Onun için bu, bu da aynı şekilde öyle. Bu da aynı şekilde öyle. Yani e, bugün modern teknolojinin ekonomik aktivitede, dünya piyasalarında ekonomik aktivitede geldiği noktaya bakın. Kripto parası, kripto para piyasası şu anda üç trilyon dolarlık bir piyasa. Ben bunun içinde N F T ayağında bana bir teklif geliyorsa, ben bunun içinde yer al, al, almam isteniyorsa benim için çok güzel bir şey bu. Bir adam olarak konuşuyorum.
Evet.
Benim için çok güzel bir şey bu. Ve
Yani bu teknoloji kaçınılmaz diyorsunuz. Karşı çıkanlar bile değil mi?
biz,
Telefona karşı çıkanlar da aldı telefonu.
tabii,
İnternete karşı çıkanlar da ya da çok çok eskiye gidersek araba şeytan icadıdır denildi ama kullanıldı.
tabii ki.
Onu demek istiyorsunuz, değil mi?
Yani o, aynen onu diyorum. Bugünün dünyasında artık ya e, yani kripto paraya, N F T'ye, N F T alımına, satımına böyle ucuz hamasi laflarla şey yapmak ve, ve yapan insanlar yapsınlar. Beni ilgilendirmiyor yani, çok umurumda da değil yani.
Anladım. E, çok güzel anlattınız. Çok da bence izleyici ama izleyicilerimizden de birkaç soru alalım mı Cem Bey? Ne dersiniz? Hani böyle eğer cevap bizim unuttuğumuz konuş.
Buyurun, tabii, buyurun, tabii, tabii, tabii. Tabii ki, tabii.
Evet, az önce sormuştum ama, ama tekrar sorayım. Emine Hanım şunu sorar mısınız? Dava kaybedilirse tabii bu ihtimal de var. Nokta nokta. <laughs> Bu N F T'ler ne kadar değer kaybedebilir?
Yüzde
Yani efendim?
Yüzde beş.
Yüzde beş.
Şundan dolayı söylüyorum size. Bu dedim ya, bakın şimdi gelin sizinle hesap edelim. Siz dört bin beş yüz dolarlık bir hakkı, dört bin beş yüz dolarlık bir hakkı yüz elli dolara alıyorsunuz. otuz misli derken onu söylüyorum.
Evet. Hı hı.
Siz, sizin aldığınız hak dört bin beş yüz dolarlık bir hak. Brüt dava gelirinden elde edeceğiniz gelir dört bin beş yüz dolar olacak bir N F T başına. Sizin girdiğiniz risk bir N F T başına yüz elli dolar davanın kaybedilmesi anında.
Anladım. San-, sanırım <laughs> anladım.
Yani siz dört bin beş yüz dolarlık bir hakkı satın alıyorsunuz N F T olarak da.
Ha, anladım. Tamamdır.
dört bin beş yüz doları satın alırken kaç para veriyorsunuz? yüz otuz beş dolar veya e, e, basımdan sonra yüz elli dolar veriyorsunuz.
yüz elli.
yüz elli dolara dört bin beş yüz dolarlık bir hak alıyorsunuz.
Hı hı. Ama o dört bin beş yüz dolar olmazsa diyor galiba Oğuzhan Bey.
dört bin beş yüz dolar olmazsa yüz elli doları kaybetmiş olursunuz.
Ha, tamam, onu merak etti galiba Oğuzhan Bey. Başka soru var mı?
beş yüz doların, dört bin, dört bin beş yüz doların işte yüzde, e, ne ediyor? E, on, dört, e, yüzde üçünü kaybetmiş oluyorsunuz. Yüzde üçünü alıyorsunuz siz.
Hmm, anladım.
Anlatabildim mi?
Evet, Oğuzhan Bey'in cevabını verdik. Ee, Murat o beyefendi bir soru sormuş. Kriptodan bağımsız. Cem Bey, Türkiye'ye ne zaman dönebilirsiniz demiş.
İnşallah yakında diyoruz. <laughs> Bildiğim ve inan ben bildiğim zaman herkes bilecek zaten. <laughs>
Aslında çok güzel bir soru. Ben bunu unutmuştum. Barış Kılınç Arslan'a çok teşekkür ederim. Cem Uzan'ın Bitcoin yatırımı var mı? Ya da diğer kripto varlıkları da soralım. Var mı acaba?
Var.
Yani vardır. <laughs> Bence de bu kadar teknolojiye ilgili biri. Ee, başka soru var mı?
Projenizin sold out olacağına inanıyor musunuz? Ee, şöyle söyleyeyim, bir defa güzel bir soru.
Hı hı.
Genelde, genelde, genelde N F T'ler çok kısıtlı sayıda çıkartılan e, e, emtialar.
Evet.
Burada size söylediğim gibi üç milyon üç yüz seksen bin tane N F T var.
Evet.
Ve az evvel de söylediğim gibi bunun satışı dört Ekim'de başlıyor ve otuz bir Ocak'ta otuz bir Ocak'ta e, basım bitiyor. Satılan satıldı. Büyük ihtimalle e, tabii ki biz e, hesabımızı ve beklentimizi tamamının satılacağı üzerine yapıyoruz.
Hı hı.
Varsayalım ki satılmadı. Bir kısım satılmadı. Satılmayanlar imha edilecek ve satılmış olanlarla bir sold out olmuş olacak. Yani o, e, güzel bir soruydu o arkadaşın soru. Bu arada, bu arada şimdi mesela N F T'lerde dediğim gibi bunların birçoğu işte o Smiling Monkey'di, oydu, buydu, şuydu gibi şeyler olduğu için çok limite tutuyorlar ve herkese bir tane alma hakkı veriyor mesela.
Evet.
Bir tane alabilirsin diyor. Çünkü zaten elli tane çıkarmış veya yüz tane çıkarmış.
Evet.
Dedim ya bu, bu N F T dünyasının belki de web'teki olduğu gibi bir nokta sıfırdan iki nokta sıfıra geçiş projesi bu.
Hı hı.
Onun için burada sayı büyük gözükebilir ama istediğiniz kadar alabiliyorsunuz. İsterseniz şimdi girin on tane alın veya yüz tane alın. Yani illa bir N F T almakla sınırlı değilsiniz. Yani bu tamamen herkesin kendi, e, şahsi kararı. Kaç tane N F T almak istiyorsa o kadar N F T alabiliyorsunuz.
E, N F T'de şey kavramı, biriciklik kavramı, o senin oluyor. Ama sanki bu dava da farklı bir şey oluyor. Bir paylaşım var, değil mi?
Bravo.
Bu benim çok ilgimi çekti çünkü.
Evet. Aynen, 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 aynen de, de, dediğiniz ve tespitiniz çok doğru. Dediğiniz ve tespitiniz çok doğru. Yani siz oradan kaç dilim almak istiyorsunuz?
Evet. Hı hı.
Orada büyük bir pasta var. Siz çikolatalı bir pasta var. Siz o çikolatalı pastadan kaç dilim almak istiyorsunuz? İki dilim de alabilirsiniz. on iki dilim de alabilirsiniz.
Herkesin sınırsız dereceye kadar alabilme imkanı var. Onun mütekabinde dediğim gibi otuz bir Aralık, otuz bir Ocak iki bin yirmi üçte minting bitiyor, basım bitiyor ve geri kalan pasta dilimleri imha ediliyor. Bitti ondan sonra.
O zaman almak isteyenler <laughs> elini çabuk tutmalı.
Yani bu, bir, bakın bu, bu yani şimdi V I P listesinde siz bugün girin, X birisi bugün girsin, bugün de alabilir. Dördüne kadar alacağı yüz otuz beş dolardan alıyor. Dördünden sonra yüz elli dolardan alıyor. Dört, e, otuz bir Ocak'tan sonra belki bin dört yüz dolardan alacak, onu bilemem ben şu anda. Çünkü arada davada önemli gelişmeler olacak.
Evet. E, dava kazanılırsa <laughs> şey demiştiniz, seçimler kazanılırsa after party demiştiniz ama sanki dava kazanılırsa daha büyük bir after party olacak.
<laughs>
N F T, N F T alanları bir güzellik yapmalısınız bunun dışında.
N F T, onun da N F T'nin de after partisini yaparız.
Değil mi? Olmalı bence. <laughs> Bana öyle geldi. Bir soru daha var e, Cem Bey. E, Uğur Bey de e, soruyor. Cem Bey'e sorun lütfen. N F T'yi aldığımız yerde direkt satış yapılıyor mu? Borsa gibi al sat hemen oluyor mu demiş. Aslında bunu cevaplamış ama tekrar alalım.
Dana platformunda evet. Dana platformunda e, alıp satı direkt bireyden bireye alıp satma imkanı var. Zaten işin e, bu projenin e, Danha'nın yaratmakta olduğu bu ekosistemin en güzel tarafı bu.
Evet.
Sadece bizim davamız değil. Bundan sonra oraya birçok davanın N F T'leri konulacak. Onu biliyorum ben. Onun için o e, yani dünya çapında devrim dediğim hem N F T'nin içeriği değişiyor hem de alınıp satılması çok daha kolay bir hale geliyor.
Evet. Emsal bir dava olacak N F T dünyası için anladığım kadarıyla.
Evet.
Ee, başka bir soru var mı? Ee, yoksa neredeyse bir saat olacak ve çok güzel.
Evet, ben de toparlayalım diye.
Evet. Böyle kırk dakikaya falan ikna edip gazeteciler hep böyle değil mi? <laughs> Ee, çok çok yani başka soru var mı?
Evet.
Onu bir soralım arkadaşlarımıza, Uzman Coin'deki arkadaşlarımıza. Eğer yoksa e, ben sizin Türkiye ile ilgili, blockchain ile ilgili son son cümlelerinizi alayım ve teşekkür edeyim, ediyor, ediyorum.
Ee,
Bunu da söyleyeyim.
sağ olun, sağ olun, sağ olun Emine Hanım. Dediğim gibi bu e, hakikaten <clears throat> e, bir iş adamı olarak konuşuyorum. Bu dünyadaki ekonomik yenilikleri bilen bir insan olarak konuşuyorum. Bu N F T, N F T dünyasında dünya çapında bir devrim. Bu son iki günü beyaz listeden, yani V I P'den almak için. Ondan sonrasında zaten herkese açık olacak. Ee, çok güzel bir fırsat olduğunu düşünüyorum.
Bu e, onun haricinde e, sınırsız almaları mümkün. E, istediği kadar alabiliyor insanlar. Onu da e, tekrar etmiş olayım. E, N F T ve blockchain'ler bugünün teknolojisi, geleceğin teknolojisi ve e, ekonominin realitesi ve ekonomide e, geleceği temsil ediyor. Geleceği temsil ediyor. Fırsatları temsil ediyor. E, bu son derece denetlenmiş, denetlenmekte olan bir projedir. <clears throat> Ben bu, gurur duyuyorum. Bu kadar.
Biz de e, Uzman Coin ve CoinTalks'un ortak e, işbirliğiyle olan bu yayına katıldığınız için, bizi kırmadığınız için e, çok çok teşekkür ediyoruz gerçekten. Çok güzel bir sohbetti ve ben e, incelemiştim ama hiç bilmeyen biri olarak dinlesem, e, bu programı izlesem çok iyi anlardım. E, çok çok teşekkür ediyoruz Cem Bey.
Ben teşekkür ederim Emine Hanım. Çok sağ olun. İyi akşamlar diliyorum bütün izleyicilere.
İyi akşamlar.
Sizlere de. İyi akşamlar.